Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan 4 hissenin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca bir duyuru da yapayım. İlk defa izleyenler için kanalımızda üyelik sistemi de mevcut arkadaşlar. Üyelik kapsamında hisselerinize analiz önceliği, yükseliş trendine giren hisseler, günlük taramalardan çıkan hisseler, model portföy yayınları, al-sat stratejileri gibi videoları paylaşıyoruz. Üyeler sadece erişebiliyor. Bunun için de katıl butonundan üye olmanız gerekiyor ve ücretli aylık 50 lira gibi cüz'i bir ücretle tutuyoruz bunu. Üyelik düşünenler katıl butonundan üye olabilirler. Şimdi hisselerimize geçiyoruz. İlk hissemiz SASA, sonra CANTE, REEDR ve Turex'e bakacağız. İlk önce SASA ile başlıyoruz. SASA'da RSI yani göreceli güç indikatörümüzün dip bölgelerde olduğunu görüyoruz. Yani aşırı satış bölgelerine tekrar gelmiş. Özellikle Ağustos sonunda yaptığı bu yükseliş atağından sonra RSI 80'leri vurmuştu ve burada tekrar bir mal yıkma oldu. Ardından tekrar RSI nereye geldi? 30 seviyesine geldi ve Cuma günkü kapanışını da yani 17 Ekim kapanışında böyle bir doji mumuyla kapattı. Yani artık belirsizlik mumu. Umarım buradan hareketle önümüzdeki hafta yukarı yönlü dönüş başlatır. Diğer bir indikatörümüze daha bakalım. <clears throat> DMI indikatörümüz arkadaşlar. Bu da yön indikatörü. Gördüğünüz gibi turuncu çizgi yani satış yönlü çizgi üstte duruyor hala. Yani hisse hala al vermemiş. Satış baskısı var diyor. Zaten RSI de aynı şey diyordu. 30 seviyesinde bir RSI ne demek? Yüksek satış var. İşte satışın çok olduğu bölgelerde artık bir yerden sonra büyükler alıma geçebiliyorlar biliyorsunuz. Herkes satarken diplerde isyan ederken büyükler mal topluyor. Tepede de RSI işte 70'lere geldi. Hisse coştu. Tam böyle coşku halinde de büyükler ne yapıyor? Sat tuşuna basıyor. Mesela şu bölgede herkes hücum ederken ya SASA eski zirvesine mi gidiyor derken büyükler buradan mal yıkıyor. Buralarda da isyan ederken herkes mal alıyorlar. Böyle bir şey yani. Yani aşırı satış bölgesi birileri için aslında alım bölgesi olmuş oluyor. Şimdi gelelim Sasa'nın Ichimoku bulutu ne diyor SASA için? Evet, bulut ne demişti? Kırmızıya dönmüş maalesef. Şu bölgede özellikle stop olmuş. Ne zaman olmuş bakalım. Evet, 29 Eylül'de Ichimoku bulutunun altına sarkmış hisse ve sat sinyali üretmiş. Orada kaç paraymış mesela?
4 liralardan stop olmuş. Şimdi 3 lira seviyesinde bir %25'lik düşüş var. Bulut da kırmızıda zaten. O zaman da bulutun bakın analizlemiştik. Bulut kırmızıya döndü falan diye stop seviyesi. Şimdi ortalamalara bakıyoruz. Evet, ise tüm ortalamaların da altına sarkmış aynı zamanda şu an. Hem 200 günlük turuncu hem 50 günlük yeşil hem de 20 günlük mor ortalamanın altında. Fakat şunu görüyoruz. RSI destekleyici bir nokta. Hisse fiyatı ortalamalardan uzaklaşmış. Bu anlamda şöyle ortalamalara doğru 3.30, 3.60, yani 3.5 liralara doğru yukarı yönlü tepkiler vermesini bekleriz arkadaşlar. Bu minör düşen de zaten bu bölgelere denk geliyor. 3.30'lara falan denk geliyor. Gördüğünüz gibi bu tarz tepkiler gelebilir ama şu an bir minör düşenimiz daha oluşmuş oldu maalesef. Şimdi oluşturalım. Destek dirençlerimizi konuşalım. Şimdi Sasa'da bir dip desteğimiz var. O da şurası. Bu dip desteği şöyle siyah renkle boyayalım. Bu çok önemli bir destek. <clears throat> Şundan dolayı arkadaşlar, bakın hem buradan dönmüş hem de geçmişte de destek olarak çalışmış bir çizgi olduğu için 2 lira 76 kuruş Sasa'da kritik dip destek. Direnç ise bakın şuradaki tepeden artık aldığımız majör düşen. Aslında şuradaki düşeni kırmıştı ama işte hep <clears throat> ne yapıyor? RSI özellikle şuradaki yükseliş çok hızlı olunca her şeyi mahvetti. Onu biraz daha sakin bir gidişat olsaydı şu an Sasa'da her şey çok güzel olurdu. İşte bazen yüklü spekülatif yükselişler tekniği de mahvediyor. Yoksa mesela burada yavaş yavaş giderdi, düşeni kırardı, zikzaklar yaparak giderdi. Şimdi bize zaman kaybettiriyor mesela yatırımcısına. Nasıl zaman kaybettiriyor? Burada <clears throat> en tepedeki noktayla buradaki noktayı birleştirdiğimizde oluşan üçgen büyüdü. Dolayısıyla buradan hissemizde daha yeni bir manevra almasını, yani şöyle buradan dönmesini, burada iki ihtimal olacak. Ya şöyle uzatıp kıracak ya da buradan kıracak. Öyle ondan sonra zikzak yaparak eski zirvesine gitmesini bekliyoruz. Buradan bir de şöyle zirvesini de kodlayalım. Şöyle çizgi koyalım.
Güzel. 10 lira 27 kuruş hedef. Yani burada 3 katlık bir hedefi var hissenin ama dediğim gibi şuradaki hareket tatsız oldu. Umarım hissemiz bu bölgeden ki RSI'de dediğim gibi tepki bölgesinde ve hissede ortalamalardan uzaklaşmış ve RSI'de şu an yükselen dipler var hala. Umarım buradan ortalamasını keser ve kırmızı çizgiye atağını yapar. Peki kırmızı çizgi kaça denk geliyor? Onu da şöyle bir açıyla yapalım. Ya da hatta daha güncel alalım direkt, hiç uzatmayalım. Evet, 5 lira 30 kuruş kabaca bizim Sasa'da düşen direncimiz. Eskiden düşen buradan akıyordu ama buradaki boğa tuzağı olunca işin rengi değişti. Evet, bu hissemizde şu bölgede hareket etmesini bekleriz kısa orta vadede. Şuradaki daire hareket alanı olacak, sarı gösterdiğim bölge. Burayı mumlarla doldurup kırmızı çizgiye doğru akmasını bekleriz. İşte belki hafif yine çekilse de kırmızıya doğru zikzak yapa yapa gitmesini bekliyoruz. Ve majörde de büyük çanak formasyonumuz hala geçerli arkadaşlar Sasa'da. Buradaki mor çanağı yapacak uzun vadede ama kısa orta vadede hedefimiz 5.30. Kırmızı çizgi. Yatay destek seviyemiz de 2 lira 76 kuruşluk siyah çizgi. 5 lira 30 kuruşluk bu kırmızı çizgiyi kırarsa, yani bu üçgeni yukarı kırarsa 8.7 ve 10.2 liralık çanak zirvesi hedef olur Sasa'da. Maalesef şuradaki hareket yine üzdü yatırımcısına. Yani hızlı gitti. Hızlı gidişin de düşüşü hızlı oldu maalesef. Keşke böyle olmasaydı. Hani şu tavanları yapacağına daha sakin gitseydi, ancak o hepimizi aşan bir şey. Bakın burada gapli mepli gitti. Sonra ine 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 o gapleri kapattı. Ama bu sefer bakın burada gap bıraktı. Dönüp bu sefer yukarı gidip bu gap'i kapatacak falan filan. Oluyor böyle şeyler. Borsa her türlü hareket beklenebiliyor. Sasa'da bu şekilde arkadaşlar. 2.76 destek, 5.30 direnç, 10.2 de hedef. Formasyonlar da bu şekilde. Ve çantaya geçiyoruz. Çantede çok sorulan hisselerden biri. Bakıyoruz göstergemiz bunda da RSI soğuk tarafa düşmüş 36 liralarda şu an bir satış yönlü hareketi var. Zaten trendde kısa vadeli trend bunda da düşüş eğilimli. Şöyle bir düşen trendi var kısada. Birazdan hem minör hem majör resme bakacağız.
Yön indikatörümüze bakıyoruz. Bunda da gördüğünüz gibi maalesef turuncu çizgi üstte, yani satış çizgisi baskın şu an. Buluta bakıyoruz. Evet, bulutta gördüğünüz gibi kırmızıya dönmüş. Hisse fiyatı da bulutun altında. Hisse 7 Ekim'de stop olmuş. Bulutun altına düşmüş. Sonra dönmüş buluta girmeye çalışmış ama bu sefer bulut dirence dönüşmüş. Ve hisse aşağı salmış. <clears throat> Ortalamalara göz atalım. Ortalamalara baktığımızda ise hem 20 hem de 50 günlük mor ve yeşil ortalamaların altında. Fakat 200 günlük turuncu çizginin üstündeyiz. Bu olumlu bir görüntü. Umarım buradan hareketle tekrar yukarı yönlü manevrasını alır. Peki Çante'de destek direnç nedir? Çante'de geçmişi çok konuşmaya gerek yok. Hani bu büyük rally, burada mal yıktılar, şu oldu bu oldu. Bunları daha önceki analizlerde konuştuk. Geçmiş geçmişte kaldı. Biz bunda geleceğe bakacağız. Şimdi bu hissede arkadaşlar, evet 9 lira 61 kuruş üstteki çizgi gördüğü zirveydi. Dip seviyemiz de <clears throat> dip dönüş de 1.30'du. Yani şuradaki 9.60 ile 1.30 arası devasa bir düşüş. Şimdi hissemiz yatay destek olarak şu bölgeyi takip edeceğiz hissemizde. Onu da şöyle mor çizgiyle gösterelim ve tam çizgiyi sıfırlayalım ki hata payları minimize olsun. Yani şu bölge 1 lira 80 kuruş destek bölgesi. Neden? Bakın burası tobo boyun direnci. Şurada bir tobo yapmıştı hatırlarsınız. Omuz, baş, omuz çok nizami olmasa da evet baş aşağıda, omuzlar yukarıda. Şimdi ters omuz baş omuz yapıp bunu yukarı kırdı. Bunun kadar gitti yani sonuçta tobo derinliği kadar yukarı gitti hemen hemen. Bu sefer onun düzeltmesini yapıyor. Buradan tekrar bir şeyler yapıp yukarı gitmesini bekliyoruz. Şimdi dönüş yaptığı yerde zaten manidar bir direnç bölgesi. Daha önce de bakın buradan hep kafasına vurmuşlar hissenin. Yine aynı bölgelerden geri çekilmiş. Yani 2 lira 77 kuruş zor bir direnç. Oradan dönmüş. Bu olabilir. Bakın geçmişte de buralardan çok kez dönüş almış. Hatta burası destek olarak da çalışmış şurada.
Ve yine bakın burada da direnç olarak çalışmış. <clears throat> 2.77 zor bir seviye. Tabii bunun kadar şey de zor bir destek. Onu da söyleyelim. Şu an 1 lira 81 kuruş dediğimiz yerde güçlü bir destek. Neden? Bakın 3 kere direnç olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış ve yine destek olarak çalışmasını bekliyoruz açıkçası. Yani 1 lira 81 kuruş. Şimdi bakın burada bir de trend var. Şimdi bir yeşil trend ekledi robot. İndikatöre otomatik çiziyor arkadaşlar. Yeşil çizgiye bakınız. Buradan bir dipten gelen yükselen trend var. Bir de kırmızı düşen var. İkisinin kavuşma bölgesi de yaklaşık 1 lira 80 kuruş bölgesine denk geliyor. Bu seviyeyi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu seviyenin altı stop olunabilir. Çünkü altta 1 lira 31 kuruşa kadar inme riski doğar. Ama 1 lira 80 kuruşluk bu mor çizgi üstünde olduğu sürece endişelenecek bir şey yok. Dirençten döndüğü için burada ve formasyon katlama hedefi görüldüğü için kısada oradan bir düşüşe girdi. Buradan tekrar manevrasını alıp tekrar 2.77'ye gitmesini bekleriz. Uzun vadede de zaten formasyonumuz belli. Bu sarı çanağı tamamlaması. Şimdi toparlayacak olursak kıymetli dostlar, Çante'de dip destek 1.30, güçlü yatay desteğimiz ve muhtemel dönüş bölgesi 1 lira 80 kuruşluk mor çizgi. Bu mor çizginin altı stop loss ama üstü olduğu sürece <clears throat> yani 1 lira 80 kuruşun üstünde olduğu sürece hedefimiz 2 lira 77 kuruş güçlü direnç. Sonraki hedeflerimiz 4 lira 48 kuruş ve zirve hedefimiz 9 lira 61 kuruş. Uzun vadeli formasyon Çante'de bu şekilde. Bakın kademe yapıyor. <clears throat> Bu kademede konsolidasyon, sonra bu kademede konsolidasyon. Şimdi yukarı çıktı, eski kademede konsolidasyon, böyle böyle basamaklar oluşturuyor Çante. Bu seviyelere dikkat edin arkadaşlar. Çizgileri takip edebilirsiniz. Gerek Çante gerekse diğer hisselerle ilgili benzer daha çok video için de sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanız ve hala abone değilseniz kanala abone olmanızı rica ederim.
Geldik Reeder'a. Reeder'da maalesef o da bir satış baskısı altında. Şu an 40 seviyelerinde bir RSI'miz var. Yön indikatörü de muhtemelen evet o da gördüğünüz gibi turuncu çizgi ne yapmış? Kırmızı ve mavi çizgiyi yukarı kesmiş alttan şu yön indikatörü. Turuncu çizgi <clears throat> satış yönlü çizgi arkadaşlar. Biraz hissede şu an baskı var. Zaten kısada da burada da görüyorsunuz zaten bir düşen trend oluşumu söz konusu. Minör bir düşen var yani. Bu nereye kadar gelir? 8.70'lerde dip bölge var. Şimdi birazdan bakacağız etraflıca ama önce şu bir indikatöre de bakalım. Ichimoku, evet Ichimoku'da stop vermiş. Diyor ki bulut kırmızıya döndü. Hisse fiyatı bulutun altına sarktı. Hisse şu an sat veriyor. Burada da zaten hem 200 günlük turuncu hem 50 günlük mor hem de 20 günlük mor hem de 50 günlük yeşil ortalamalarının altında maalesef. Peki nerelere kadar inebilir? Bu hisse daha önce de demin belirttiğim gibi şuradaki dip bölgeden dönüş almıştı. Burası da zaten tepesiydi. Şimdi bunları bir sıfırlayalım tam olarak. Çizgileri oturtalım grafiğe. Evet, gördüğünüz zirve 79 lira 75 kuruştu. Şimdi dip bölgeye bakıyoruz. <clears throat> Evet, 8 lira 70 kuruş da dip bölge. Şimdi en kötü senaryo şu an bizim için, geçmişte de yaşanan en kötü senaryo olduğu için hissenin 8 lira 70 kuruşa inip buradan ikili dip yapması. Bu bizim olası en kötü senaryo. Yani böyle aşağı tekrar 8.70'e inip buradan bir böyle W yapıp öyle gitmesi şeklinde görünüyor şu anki görüntüde. Tabii belki çoktan gitmişti yukarı da işte endeksin de vaziyeti ortada arkadaşlar. Sabah yeşil, akşam kırmızı yapıyor. Bir de belirsizlikler, bahaneler de çok. İşte CHP tarafında açılan davalar, Ankara Büyükşehir Belediyesi, şu bu, işte bir de haftaya Merkez Bankası faiz kararı var. Gibi gibi bir sürü bahaneler de var. Bizim endekste zaten biliyorsunuz havadan nem kapan bir endeks.
Haliyle endeks düşünce hisseler de düşüyor. Yani %5 yapacak hisse %1 yapıyor. İşte %1 yapacak hisse eksi 3 yapıyor, eksi 5 yapıyor. Zor tabii, yani BIST'te trade etmek kolay iş değil. Uzun vadeli olmak da sabır şey yapıyor. Sabır anlamında çok yıpratıyor. Şimdi Reeder'da arkadaşlar çizgilerimizi ekledik. Ve dediğim gibi 8 lira 70 kuruş artık takip edecek dip seviye olur. Daha kısa da bölge zaten yok. Ha, bunun altı da artık ne denir bilemem. Çünkü bu halka arz fiyatının da altında bir bölge zaten. Umarım 8 lira 70 kuruşluk siyah çizgiden dönüşünü yapar. RSI'de zaten bakıyorum ne kadar düşmüş. 40'larda belki buralardan manevrayı alır artık ve o seviye bile indirmeden döner diye ümit ediyoruz. 8 lira 70 kuruş dip destek. Sıralı dirençler ise 12 lira, 16 lira, 31 lira ve 79 liralık yatay mavi çizgiler. Ve bunda uzun vadede şu konsolidasyonu yaparsak gideceği yer şöyle bir çanak oluşumu olacak. Yani hissede arkadaşlar şu an şuradaki mal yıkma aşamasını halletti. Sonra geldi şu an konsolidasyon yapıyor. Sonra tekrar eski seviye olacak. Şu an biz konsolidasyon evresindeyiz. Durum bu şekilde değerli dostlar. Reeder'da bu şekilde. Ve geçiyoruz Turex'e. Turex'te bu düşüş dalgası sonrası hız kesti ama tam daha durulmadı. Yani taş yuvarlandı, hızı da düştü ama daha tam durmadı. Ama bir yandan da ciddi bir RSI'de uyumsuzluk var. Artık RSI'de yere yapışmış durumda, zikzak zikzak. Devasa bir pozitif uyumsuzluk var. Buradan yukarı yönlü bir atak patlaması bekleniyor. Yani teknik olarak. Ama beklediğimiz patlama henüz yok. Yani burada bir RSI bakın şöyle giderken yatay hatta yukarı eğilimliyken hisse fiyatı ısrarla düşüyor. RSI bu düşüşü onaylamıyor. Bakalım kim kazanacak? RSI mi kazanacak, fiyat mı? Genellikle bu tarz oyunları RSI kazanır. Çünkü güç indikatörü o ne diyorsa o. Er ya da geç fiyat ona uyması lazım. Bakalım. Burada da DMI'ye bakıyoruz. DMI'da da yön hala aşağı baskılı diyor indikatör bize. Ichimoku falan zaten bunlar kırmızı. Fiyata bir şeye bakayım, ortalamaya bakayım. Evet, cuma günkü düşüşle birlikte hisse yine ortalamadan uzaklaşmış. Önümüzdeki hafta yukarı yönlü tepkiler bekliyoruz, kısa vadeli de olsa. Şimdi ana destek bölgesi olarak da yatay destek ve dirençleri artık takip edeceğiz diyorduk.
Hisse gerçekten çok çok büyük bir zirveden düştü maalesef. Tabii öncesinde de çok iyi gitti. Tabii buradan kazanan kazandı da terste kalan için kötü oldu. Bunda şimdi destek dirençleri çizeceğiz arkadaşlar. Yatay seviye takip edeceğiz. Evet, 7 lira 36 kuruş geçmişteki şu gördüğü pik seviyesine indik maalesef. Şurası. Ve bunun karşılığı da aşağı yukarı şu bölgeler çok saf, çok defa destek olarak çalışmış ve artık güçlü destek bölgesi olarak burayı takip edeceğiz. 7 lira 36 kuruş güncel değerle Turex'in yatay destek seviyesi. Yani artık bunu da aşağı kırarsa gerçekten çok kötü olur. Şey anlamında güçlü bir destek daha yıkılmış olur. Umarım bunun da altına inmez. Şu an için zaten 2024 Temmuz'unun başına dönmüş durumdayız. Yani bu büyük rally'nin daha başlamadığı seviyede geldik. Fibo 0.786'lar falan hepsini kırdı zaten. Şimdi artık son kale geldi. Hani bıçak kemik hesabı tam dayandığı bölge artık burası kale duvarına kadar geldi. Aradaki bütün şeyleri yıktı Fibo seviyelerini. Şimdi bu bölge 7 lira 36 kuruş en güçlü destek. Umarım bu destekten artık dönüşünü yapar değerli dostlar. 7 lira 36 kuruş desteğimiz. Bu 7 lira 36 kuruşa tutunabilirse ki kuvvetle muhtemel, çünkü dediğim gibi yani RSI çok ciddi pozitif uyumsuzluk veriyor arkadaşlar. Yani buradan da vereceği tepki de büyük olur. Tabi bu böyle trend döndü zirvesine gidecek anlamında değil ama en azından 13 liralara doğru şöyle bir trend başlatmasını bekleriz. Bu kadar büyük bir baskılama ve pozitif uyumsuzluğa rağmen en azından bir çift haneyi görmesi lazım bu hissenin kısada. Şöyle bunu neden söylüyorum? Sadece RSI'ye dayanarak da değil açıkçası. Bir diğer indikatörlere de bakalım. Bakalım dediğimizi teyit ediyor mu? Bakın burada da çok indikatör şey yapıyor. Hani pozitif uyumsuzluk veriyor arkadaşlar. Hatta haftalık grafik bakalım. <clears throat> Bakın haftalıkta da çizdiğimiz grafiğin daha net oturduğunu görüyorsunuz. Yani şu bölge gerçekten güçlü destek direnç bölgesi ve 7 lira 36 kuruşun buradan güçlü bir tepki vermesini bekliyorum. Umarım olur. Şöyle bir de 4 saatlikte bir şeye bakacağım.
Evet, bakın burada da milyon tane 4 saatlikte de kaç tane, 9 tane indikatör pozitif uyumsuzluk yapmış. Yani artık dön diyor. Hepsi bağırıyor koro halinde. Umarım bu olay biter. Hani bu düşüş olayı. En azından dediğim gibi 13 lira 40 kuruşa doğru bir hareket başlatır. Ve 7 lira 36 kuruşluk bu siyah çizginin üstünde olduğu sürece hedefimiz 13 lira 41 kuruş ve sonraki hedefler 23 lira ve 50 lira olur. Şu an tabii ki hemen bir günde böyle 23 liralara 50 liralara gider demek zor. Çünkü burada yıkılan malı, şu dikdörtgende gösterdiğim malı şu bölgede konsolide edecekler. Yani 7 lira 13 lira bölgesinde. Sonra konsolidasyon bittikten sonra eski zirvesi 50'ler 40'lar falan gündeme gelir. Turex'te dediğim gibi 7 lira 36 kuruş güçlü destek, umarım çalışır. Bu seviyeyi takip edeceğiz değerli dostlar. Bir sonraki analizlerde yine beraber bakarız. Dediğim gibi arkadaşlar bu hisseler olsun, başka hisseler olsun, elimden geldiğince sıkça videolar paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden de ricam, eğer kanala hala abone değilseniz burada abone ol sekmesinden ücretsiz abone olmanız. Ayrıca videoya beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Üye de olabilirsiniz ayrıca, onu da belirteyim tekrar. Katıl butonundan kanala üye olabilirsiniz. Üyelik koşulları ve ücreti de gördüğünüz gibi ekranda yer alıyor. Avantajları neler hepsi gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.